Herkese merhaba. Bu videomuzda PlayStation 4, PlayStation 4 Pro ve PlayStation 5 konusunda kendi fikirlerimizi sunacağız. İlk başta tasarımlarla başlayalım. Aslında PlayStation 4 ile PlayStation 4 Pro arasında çok bir tasarımsal fark yok. Birisi kalın, birisi ince gibi düşünebiliriz ama PlayStation 5'te çok büyük bir fark var. Bu konuda sen ne diyorsun Can? Neler var, neler farklı PlayStation 5'te?
Ya şimdi 5 öncelikle tamamen yeni bir tasarım olmuş. Yani o dizaynı, işte çizgilerin birbirini takip edişiyle tamamen farklı, daha yenilikçi bir görüntüsü var. Renk seçenekleri de olacağı söyleniyor. İlk hani şey rengi de beyaz şekilde geliyor. PlayStation 4'ler siyahtı. Hani farklı ara özel modelleri de vardı renk olarak. Ama 5'e baktığımızda tamamen farklı, daha yeni, daha modern bir tasarımı var. O açıdan benim çok hoşuma gitti. Hani aralarındaki bu görsel fark tamamen size kalmış bir şey. Yani bu kişiden kişiye değişebilecek tamamen öznel bir durum.
Ya tasarımda mesela ben hep şeyi istiyordum. Böyle beyaz ya şu an.
Hı hı.
Dışı beyaz, içi siyah ya. Yani tam tersi bir versiyonunu isterdim ama muhtemelen onu bir iki yıl sonra böyle kesin PlayStation 5 Black Edition falan yapacaklar.
Onu da böyle aynen ara modellerde bence çıkartırlar. Yani çünkü mesela PlayStation 4'ün ilk çıkan modellerinde de öyle farklı edition'ları vardı.
O zaman ben biraz teknik özelliklerden bahsedeyim.
Hı hı.
Aslında en büyük fark burada. Tabii ki PlayStation 5 yeni nesil bir oyun konsolu. Bu yüzden de işlemcisi, ekran kartı, depolama birimleri bambaşka. PlayStation 5'te işlemci olarak AMD Zen 2 mimarisi üzerine 8 çekirdekli 3.5 GHz hızında bir işlemci bulunuyor. PlayStation 4'te bu 8 çekirdekli AMD Jaguar işlemci. PlayStation 4 Pro'da ise yine aynı şekilde AMD Jaguar işlemci biraz daha hızlandırılmış bir versiyondu. Bu arasında çok büyük bir fark var aralarında. Diğer en büyük farklardan bir tanesi ekran kartında. Yani PlayStation 4 ve PlayStation 4 Pro arasındaki ekran kartı da bayağı yüksekken, neredeyse 2,5 kat fark varken PlayStation 5'te PlayStation 4 Pro'ya göre de 2,5 kat daha bir fark var. Yani neredeyse PlayStation 4 ile hani böyle 6 kat gibi bir fark var ekran kartı kısmında.
Evet.
Bir diğer şey de aslında bilgisayar kullananlar çok iyi biliyordur SSD ile HDD arasındaki farkı. SSD kullanılıyor PlayStation 5'te. Yani bu ne demek oluyor? Siz bir oyunu açarken bekleme süreniz yani çok daha azalıyor. Yarı yarıyadan da fazla.
Diğerlerine göre 3 kat 4 kat daha hızlı açılıyor.
Evet. Yani 3'te 1 mesela atıyorum bir GTA 5 açıyorken siz bunu 10 saniyede açıyorsanız 3 saniyede açacaksınız belki de. Yani bu olması gereken bir şeydi bence zaten. PlayStation 5'te SSD teknolojisi varken dediğim gibi PlayStation 4'te ve PlayStation 4 Pro'da HDD'ler kullanılıyor. Bunların boyutları fark ettiği için o konuya bahsetmiyorum. Siz nasıl istiyorsanız ona göre farklı Yüksek depolama alanlarına sahip olabilirsiniz. Diğer bir konuysa 4K olması. Yani PlayStation 5 hatta 8K'ya kadar görüntü desteği sunacak. Ve 120 Hz yine görüntü desteği sunması bekleniyor 4K'da. PlayStation 4 Pro 4K destekliyordu. PlayStation 4 4K'da desteklemiyordu. Ona baktığımızda PlayStation 4'e göre bayağı bir uçurum var. PlayStation 4 Pro'ya göre de yine bir iki kat daha kaliteli bir görüntü sunuyor. Ama tabii 8K bir ekranınız varsa.
Burada bir araya Burada bir araya girmek istiyorum bu 8K teknolojisi hakkında. Yani şu an bile günümüzde 4K teknolojisine bu kadar alışamamışken, yani girmemişken, oyunlar bile daha yeni yeni 4K oyun yapmaya başlarken henüz 8K teknolojisi yani şu an giriş seviyesinde olup bence en az bir 4-5 yıl içerisinde oyuncuların, yani oyun firmalarının oyun üreteceği bir alan bence. Dolayısıyla hani bu 8K kısa vadede hani göz boyamak adına ileriyi düşünülerek yapılmış bir reklam bence.
Ya ya tabii ama orada şuna bakmak lazım. PlayStation 4'ün çıkış yılına bakarsak hani aradan kaç yıl geçmiş ve hala kullanıyoruz.
Hı hı.
Hala güncel neredeyse.
Doğru tabii.
Yeni oyunlar çıkıyor. Şimdi PlayStation 5'te 2020, yani 10 yıl sonra belki 8K'lar çok olağan olacak. O yüzden biraz ileriye dönük bence düşünmek gerekiyor burada.
Aynen. Doğru ki PlayStation'ların ömürleri de ortalama hani 8 sene falan, çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Biraz evet.
Yani PlayStation 4 2012'de çıktı. Şu an 2020, hala güncelliğini yitirmemiş bir konsol.
Aynen. Ya belki o yüzden atıyorum 2026'da 8K bir ekranın olması çok normal olacak her evde.
Evet, evet.
Biraz da oyunlardan bahsedelim istersen. Oyun konusunda nasıl PlayStation 5?
Hı hı. Şimdi oyunlarda da şöyle, henüz bu bir geçiş evresi olacak. Yani PlayStation 3'ün 4'e geçişi gibi çok radikal, keskin bir geçiş olmayacak. Yani oyunların alımı direkt kesilmeyip PlayStation 5 hala 4'ün oyunlarını destekleyebilecek. Bu en iyi oyunlardan bahsettiğimiz işte 4K olan oyunlar. Bu platformda da mevcut sahipseniz tekrar oynayabileceksiniz. Aynı şekilde hani bu dediğim gibi 2-3 yıl içerisinde yani PlayStation 5'e gelecek oyunları da 4 de destekleyebilecek. Hani burada kullanıcılar aralarında hani karar vererek bir iki yıllık bir geçiş süresi olması adına bence bu desteği sağlayacak. Onun dışında hani performans olarak zaten bir sıkıntı olmayacak. Çok güçlü bir konsol bu. Oynamak istediğiniz oyun PlayStation 4 Pro'da da bunu oynayacaksınız. 5'te de oynayacaksınız ama 5'in tabii uzun ömür ve desteği daha fazla olacağı için 2-3 yıl sonrasında 4 Pro biraz daha geri planda kalıp yeni oyunları destekleyemeyebilir diye düşünüyorum ben bu konuda.
Bir de orada şimdi teknik özellik konusuna da bir Destek yapayım.
Hı hı.
RTX teknolojisi, yani ışın izleme teknolojisi var PlayStation 5'in ekran kartlarında.
Evet.
Bu da aslında oyun üreticilerine çok daha geniş bir yelpaze sunuyor. İleride muhtemelen işte o ışın izleme teknolojisine bağlı yeni oyunlar üretilecek.
Hı hı.
Orada PlayStation 4 ile PlayStation 4 Pro direkt ekarte olacak muhtemelen. Yani bu da dediğim herhalde 1,5-2 yıla olabilecek bir şey.
Evet.
Şu an çünkü oyun üreticileri de PlayStation 5'e göre oyun yapmaya başladılar ama tabii bu bir süreç. En az 1-1,5 yıl alacaktır yeni oyunların çıkması.
Evet.
Tam özellikle olarak hani o tam performansı vermeleri sürer. Bir de DualSense konusu var. Yeni oyun kolları.
İşlev olarak farklı özellikleri var. Burada en büyük farkı L2 ve R2 tuşları. Bu tuşlar farklı dirençler göstererek sizin oyun esnasında bulunduğunuz konuma, işte araba yarışı oynuyorsanız bulunduğunuz zemine göre size direnç yaratarak oyun deneyiminizi biraz daha arttırabilecek hissiyat yaşatacak. Hani şu anki farklar bu şekilde. Ve titreşim motoru da yine biraz daha gelişmiş ve şiddetli olmaktan ziyade daha hissiyatını size hissettirebilecek bir şekilde olacak. İki renk olarak gelecekler. Tabii bunlar sonrasında PlayStation 5 çıktıktan sonra ara ara yeni işte kamuflajlıdır, ne bileyim farklı renklerdedir. Bence böyle de geleceğini düşünüyorum.
<laughs> Rahattır kardeşim. Fiyat konusuna geldiğimizde PlayStation 5'in fiyatı açıklandı çok yakın zamanda. 399 dolar dijital versiyonu, Blu-ray optik sürücüsü olmayan versiyonu. Böyle olunca da yaklaşık 6000 lira civarına çıkacağını öngörüyoruz. Yeni vergilerle tabii, vergiler falan kalkmazsa. Tabii dolar kuru da çok oynuyor. Ama ülkemize euro üzerinden geliyor bu arada hesaplarken. PlayStation 4 Pro 4000-4200 lira. PlayStation 4 ise 2700-3000 lira arasında fiyatlarda değişiyor. Valla ben olsam PlayStation 5'i hemen çıkar çıkmaz almaya çalışmazdım. Hani hiç PlayStation'ım yoksa böyle bir ikinci el PlayStation 4 alırdım. En azından 1,5-2 yıl sabrederdim. Çünkü zaten şu an yeni oyun çıkmayacak PlayStation 5'e. Ve hani hemen tüm performansı alamayacağız. Ya da bir yurt dışına da tanıdığım varsa ona getirtirdim. Çünkü 400 euro dediğiniz şu an işte 4500 lira falan gibi bir şey yapıyor. O zaman da 3500 yapar.
Bana dedi ben 1,5 milyar, 1,5 milyar.
400 euro dediğinizde şu an, pardon, 400 dolar dediğinizde şu an yaklaşık işte
Peki sen 3 milyar 750 milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
3700 lira falan yapıyor.
Hı hı.
O yüzden belki öyle bir seçenek tercih edebilirdim. Peki sen nasıl bir şey yapardın Can?
Ben de aynı şekilde yani bir çıkmasını, fiyatının ne olacağını, yani 6000 lira öngördüğümüz bir fiyat. Atıyorum 7000, 7500'lü bantlarda da gelebilir ki vergilerle ve kurlarla bu değişebiliyor.
Bir çıkmasını beklerdim ve sonrasında diğer fiyatlara bu nasıl yansıyacak, hani piyasanın durumuna göre bir bakardım ama sıfırdan alacaksam kesinlikle beklerdim. Hani bu yılbaşına doğru indirimler olurdu vesaire olurdu. Alırdım. Hani sonraki 10 yıl rahat ederdim. He ama 6-7 bin lira bir fiyat çok geldiği durumda ne yapardım? İkinci el güzel temiz hani 2500-3000 liraya bir PlayStation 4 alırdım veya 3500'e bir Pro alırdım ikinci el olacak bir şekilde. Bir 3-4 yıl bunu kullanıp ona göre sonrasında yükseltirdim.
Evet, belki Xbox'ın ucuz versiyonuna da bakılması lazım. Hani o da performans nasıl olacağını şu an net bilmiyoruz.
Tabii.
Ama ona da düşünmek gerekebilir.
O da rekabet katıyor.
Onun da fiyatını, Türkiye fiyatını bilmiyoruz. Yani onun için de yaklaşık işte 3600-3700 lira olabilir gibi söylentiler var.
Hı hı.
Biraz beklemek lazım bence en azından yılbaşına kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım soru işaretlerinizi bu videoyla gidermişizdir. Yorumlar kısmından sorularınız varsa sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağız. Teşekkürler. Hoşça kalın.